Evet arkadaşlar, bugün sizinle ben Kerem Arda Yüksel, yanımda Şevval Özkan'la bugün sizinle Ateş ve Su geri çekeceğiz birinci bölüme. Evet Şevval, başlayalım.
Bir değişik olacak. Ben hayatta
Ama gerçekten bu Ateş ve Su gerçekten çok eğitici, güzel bir oyundu.
Ben geçeceğim. Abi kaldı burada.
Evet, ben Kerem Arda Yüksel ve yanımdaki Şevval Özkan ile Şevval'i tanıyalım ya.
Geçme. Evet arkadaşlar, ben Şevval Özkan. Kerem'in daha ilk videosunda beraberiz.
Evet. Mega Oyuncu diye bir tane YouTube'da bir kanalım var. Onun kanalına da abonelerinizi bekliyorum ve beraber çok güzel işler yapacağız.
Hoppa.
Ateş ve Su bütün bölümlerini beraber oynayacağız. Birinci bölümde A aldık. Başarılı. İkinci bölümde bakalım neler alacağız.
Abi ben böyle bütün yerleri bütün altı
Yani Ateş ve Su evet Şevval'cim sen önden geç. Hiç tutmadı. Ben de
<laughs>
evet.
Allah.
Evet Şevval'cim sen geç. Şevval'cim sen geç.
Allah. Ulan kaç. Heh.
Evet.
Yalnız biraz yamuk oldu ama ben olacak artık.
Evet Şevval Özkan beni bitirdi.
Kaçmaya başladı. Kerem'cim bence dikkat etmelisin. Birinci parkur engelli.
İkinci parkurda geçildi. Kerem geçti.
Abi.
Kerem hepsini geçiyor.
<laughs> Açarım mahir. Kazıyor. Allah! Evet, ikinci bölümün sonuna geldik. Çok kasıyor.
Geçme, geçme, Fehime.
Bir dakika oldu ya.
Fehime. Fehime.
Abi şimdi bir tane altınımız, bir tane de gümüşümüz
Fehime.
oldu yani.